Sata Bilimler Akademisi benim için aslında önemli bir yerde. Şöyle derse giriyoruz. Evet, hocamızla gayet e, iletişim içerisindeyiz ama mesela kafanda bir yer kalıyor. Diyorsun ki bu nasıl, ben buna nereden ulaşabilirim, yok işte bulu, bulabilecek miyim, acaba yanlış mı anladım falan tarzında bir sürü kafanda sorular alıyor. Sonra diyorlar ki işte şu gün hafta sonu dersimiz var. Sonra derse giriyorsun ve o kafandaki soru çözülüyor. Çünkü sen hani her sorunu sorabiliyorsun. Sana zaten çok e, etkili bir şekilde anlatıyorlar. Hatta bazen şey gibi oluyor. Mesela benim bir sürü sorum var ama derse bir giriyorum, tak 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 bir anlatmaya başlıyorlar. E, soracak bir şeyim kalmadı ki, zaten her şeyini anlattılar. Bu konuda onu da çok seviyorum.
Gayet yardımcı oluyor çünkü hazırlıkta şu an Makedonca ek ders veriyorlar oradan ve şey yani Makedon'un bir öğretmenle anlaşması daha zor oluyor. yüzde yüz verim alamıyorsun ama Sata Bilimler Akademisi'nde Türk bir öğretmenden Makedonca öğrenmek daha rahat oluyor, daha anlaşılabilir oluyor.
Derslerimde anlamadığım bir konu olduğu zaman ders tekrar açısından çok yararlı buluyorum. Çünkü Makedoncayı ilk defa öğreniyorum, ilk defa görüyorum, alfabe olsun şey olsun. Türkçe anlatım sayesinde daha da iyi kavruyorum hafta sonları.
Sata Bilimler Akademisi ders konusunda anlamadığımız konular oluyor mesela profesörlerle dersteyken. Ardından hafta sonları bize ek ders olarak yardımcı oluyorlar ücretsiz bir şekilde. Bir hafta öncesinden önceki sınavları çözdürdüler bize. Ek olarak dersler var. İstediğimiz zaman tekrar derslerini çalışabiliyoruz. Yani bu şekilde sınavlarda başarılı olmamı sağladı.